Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ee, bu Nomnoms, kendi yaptığım Nomnoms'u açacağım. Böyle üzerinde panda Nomnoms, şöyle bir tane kedi Nomnoms var. Böyle boyadım, kendiniz de yapabilirsiniz. Arka, arkasında da böyle Nomnoms yazıyor. Burada yıldız yapmaya çalıştım burada. Olmadı ama olsun. Evet, bugün arka planım biraz değişik. Ee, böyle benim oyuncak yerim. Neyse. Bizim konumuz oyuncak. O zaman hadi açalım. Evet arkadaşlar, şöyle açıyorum. Böyle. Yırttım, paketi yırtmak istemiyordum. Ama yırttım. Evet. Nomsumuz gözüktü ama yapışmış. Ben yapıştırıcıyla yaptığım için yapışmış buraya. Neyse, şöyle aldım. Birazcık zor oldu ama çıkarmamız. Evet, şöyle biraz yırtıldı ama yine de çıktı. Şöyle bir Nomnomsumuz var arkadaşlar. Şöyle güzel panda Nomnoms. Şöyle yırtıldı ama olsun. İsterseniz orayı kullanmayabilirsiniz. Ben orayı ışık için yaptım. Nomnomsumuz böyle. Yanından bir tane de içecek çıktı. Şöyle alalım. Bunu da kenara, kenara yapalım. Böyle küçük küçük bir tane kola. Şöyle netlesin, netledi herhalde. Şöyle ve böyle Nomnoms. Kendiniz de yapabilirsiniz. Bir paketini de göstereyim. Paketinin önü bu şekilde. Şöyle Nomnoms. Öbürü de yırtıldı ama olsun. Böyle bir paketi var. Böyle güzel bir paket. Kendiniz de yapabilirsiniz. İçinden de Nomnoms çıktı. Şöyle. Bir tane de kola çıktı. Böyle.
Arkadaşlar, İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Hepinize görüşürüz. Bay bay.